Montreux'deyiz. Montrö deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Montrö Boğazlar Anlaşması. 20 Temmuz 1936 yılında bu güzel cennet, İsviçre'nin cennet kasabasında bizim Boğazlar ve Çanakkale Boğazı'nın tüm gemilerinin, savaş gemileri dahil geçiş izinlerinin Türkiye'ye ait olduğu bir anlaşma yapıldı. Bu bizim Cumhuriyet'in kurulmasından sonraki en büyük başarımız olarak tarihimize geçti arkadaşlar. Peki başka Montrö ile ilgili neler var? Şimdi bir kere Montrö'de doğal güzelliğin dışında iki büyük etkinlik var her yıl. Bir tanesi Temmuz ayında yapılan Montrö Jazz Festivali. İkincisi de her yıl kurulan bu olduğumuz yerde Christmas Market kuruluyor ve dünyanın en büyük Christmas marketlerinden biri. Uçan bir Noel Baba var ya, ışıklı. İşte o da böyle burada Christmas zamanı ışıklar arasında gidiyor geliyor gölün üstünde. Onun dışında Montreux'e geldiğinizde neler yapabilirsiniz? Chillon Kalesi'ni gezebilirsiniz. Nestle'nin sponsorluğunu yaptığı yemek müzesini gezebilirsiniz. Ve buradaki nefis yemeklerin tadına bakabilirsiniz.